Gidiyor musun bir tanem? Gidiyor musun? Henüz sana açıklayamadan duygularını başka bir yerlere mi gidiyorsun? Henüz ben yazmamışken en güzel şiirini, söylememişken en güzel şarkını, ve çizmemişken en güzel resmini, gidiyor musun bir tanem? Ben son bir umutla kapanırken ayağına, aklımdan geçenleri söyleyememişken sana ve sen beni basit bir arkadaş görürken hala gidiyor musun? Ben çocuk utangaçlığındaki cesaretimi toplayarak kırmızı güller almışken sana, anlatmak isterken gönlümdeki sevginin tarifini, anlatmak isterken yüreğimdeki acının tarifini, sen gidiyor musun bir tanem? Gidiyor musun? Gidiyor musun?